Efendim Fikret Bey.
İbrahim acil 10 milyon dolar getir.
Ne diyorsunuz Fikret Bey?
Ofisteyim canım. Bekletme beni, misafirlerimiz sabırsız.
Alo. Alo. Benim derdim çilem biter mi?
Ne oldu baba?
Ne oluyor lan orada? Ne demek bastılar çöktüler? Şerefsizler. Bizim mekanımıza kim çökebilir? Kim varsa oradan çıkmayacak.
Baba! Ne oluyor diyorum.
Gir şuraya.
Baba. Babacığım ne olur aç kapıyı. Babacığım lütfen açar mısın kapıyı?
Nedir durum?
Aynı abi. Polat abiyle konuştum, yoldaymış. Ben gelmeden bir şey yapmayın dedi.
Aha ayı geldi, olan armutlara oldu.
Senin paraya ihtiyacın varsa yanımıza gel. Ama böyle değil. Babanın hatırı var.
Babamın hatırı bu. Siz bunu görmeden hatır mı tanırsınız be?
Parayı getirdim.
Demedi deme İbrahim, ölecek.
Ölsün.
Kara'nın oğlu İbrahim.
Babası öldü nasılsa.
Usta İbo içeride oğlanı boğmuş olabilir.
Müdahale edeceğini niye seyrediyorsun?
Etme demişsin.
İbrahim bırak çocuğu.
Sen kimsin?
Ayı olayı. Polat Alemdar sana bırak diyorsa bırakacaksın.
Size ne oluyor kardeşim?
Bırak çocuğu dedim İbrahim.
Otur bakalım Kaşifoğlu.
Randevu verememiş çocuklar sana. Kusurlarına bakma.
Efendim, biz sizin evlatlarınızız. Siz de bize sırt dönerseniz biz kimi baba bileceğiz?
Babanız yorgun. Binaenaleyh size az babalık yapmadık.
Babamız başımızda olsun. Biz onu sırtımızda taşırız.
Eksik olma. Söyle canım.
Efendim, biz harekete geçmek için hazırız. Ancak bazı arkadaşlar çekiniyorlar. Bir talimat verseniz, yeniden birlik olsak eski günlerdeki gibi.
Bunları Sabri'yle konuş. Bu evde sadece biz dinlenmiyoruz. Evde dinleniyor.
Efendim, herkes sizden işaret bekliyor. Devletimizi elimizden aldılar, düşmanlara teslim ettiler.
Bu devlet büyüktür kardeşim. Kimse teslim alamaz. Teslim almalarına da müsaade etmeyiz. Herkes üstüne düşeni yapsın, biz de yaparız.
Bunu diğer arkadaşlar için emir kabul edebilir miyim?
Gözlerinden öperim güzel kardeşim. Devletimiz ne bahtiyar ki sizin gibi evlatları var.
Biliyorum ki bu işlere seni Kaşifoğlu sokmak istiyor. Çünkü babanın en büyük düşmanı. Kaşifoğlu gibi asalaklar babanı görevdeyken çok sömürdü. Şimdi de sömürmek istiyor.
Benim babam öldü.
İyi o zaman. Babam benim artık. Benim ekibimdesin.
Bu benim için büyük bir şeref.
Abi benim de kafa bulmuyorsun değil mi?
Ferman, ben hiçbir vatan evladının pis işlerde olmasını istemem. Hele Kara'nın oğlunun.
Abi bizi hep aşağıladılar. Hiç kimse yüzümüze bakmadı.
O devir bitti.
Abi müsaade et. Kaşifoğlu'nun ben kafasına sıkayım.
Bulursak sıkarsın.
Bir telefonuma bakar abi. İş tamam. Parayı nereye getireyim dememe.
Ara.
Söyle koçum.
Abi iş tamam. Parayı nereye getireyim?
Bu kadar çabuk mu? Babasının oğlu, helal olsun. Sen mekana geç, ben oraya gelirim.
Tamam abi.
Oo Abdül Bey, sizi görmek ne şeref.
Oğlum şş. İkide bir nereye kayboluyorsun lan sen?
Çağırdınız geldim abi.
Ne yaptın o işi? Sıktın mı kafasına şoförün?
Sıktım abi.
Nereye gömdün?
Denize attım.
İyi yapmamışsın be oğlum. Çıkar bir yerden cesedi.
E hadi Memati. Ne çene çalıyorsunuz orada? Adam şimdi gelecek.
Tamam usta.
Hadi. Ne oldu, neye bakıyorsun?
Işık abi. İçeride biri var.
Boşuna beklemeyin. Gelmez. Güzel çay demledi.
Babam abi.
Sen burada kal.
Kim lan bu?
Kara.